Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber FNAF 2 STRİNGAY'ı bu videoda inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi FNAF STRİNGAY zaten birçok kişi biliyordur FNAF STRİNGAY'ı. FNAF mesela FNAF 2 paralı. Siz de internetten gittiniz, indirdiniz FNAF 2'yi. Ama STRİNGAY indirdiniz. Kapağı biraz değişik oluyor. Böyle bir yarısı renksiz, bir yarısı renkli oluyor. <clears throat> O şekilde indirdiniz. Oyun sizden bir sürü izin istedi arkadaşlar. Ve siz de bir sorun görmediniz. Ve izinleri verdiniz. Ve arkadaşlar oyunu indirdiniz. Güzelce oynadınız. Ama oyun birinci geceden başlama ekranı verdi. Ancak 5. geceden başlattı size. 5. geceyi de bitirdiniz. Ve sonra FNAF 6'yı, FNAF 6 ne alaka? FNAF 2 bitirme çekim geldi. Evet arkadaşlar. Aslında gece 6, evet. Gece 6'da bitirmişsiniz ve FNAF 2'yi bitirme ekranı geldi ve birden sebepsizce Chica size jumpscare attı. Ve arkadaşlar telefonunuz çöktü. Şimdi sizinle beraber bu hackerların, yani hackerlara göre bu doğru bir şey. Yani hackerlar yalan bir video paylaşmışlar. Şimdi sizinle beraber ona bakacağız arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey. Mesela desem yalandan dolandan bir video yapmışlar abi. Ama nasıl biliyor musun? Şöyle diyeyim. Telefon, yani video telefonun içinde geçiyor. Adam bunu bilerek yapıyormuş gibi ve ayrıca telefonun içinde mouse geziyor. Ne alaka mouse? Değil mi? O zaman arkadaşlar videomuza geçelim. O zaman şöyle bir, evet. Evet, video biraz düşük kaliteli olduğu için böyle gözüküyor çerçeveyi almadığım zaman. <clears throat> Bu video ben bir inceledim de doğru mu değil mi diye. Doğruymuş. O zaman başlayalım. Android. Evet. Reklam <laughs> yaptık şu an. Bak şimdi abi. İzle. Bak. Telefon bu. Tamam mı? Bu telefon. Bunun içinde mouse ne arıyor? Bilgisayar mı bu? Aslında bilgisayarda <laughs> olabilir he. Hiç görmediğimiz bir bilgisayar.
Neyse. FNAF 2 STRİNGAY indirmiş arkadaş. Bu hackerların yayınladığı video arkadaşlar. Normal birinci geceden başlıyormuşuz gibi abi. Birinci gece. Ama aslında 6. gecedesiniz arkadaşlar. Burada birinci gece olarak gösteriyor. Şimdi oyunun bitme ekranını göreceksiniz birazdan. Yok lan, yanlış biliyormuşum ben. Tamam, şimdiye kadar geceyle dediğim hiç geceyle ilgili anlattığım her şeyi unutun abi, tamam mı? Yanlış biliyormuşum. Heh bak, oyun bitti. <clears throat> Evet bak. Normal oyunun bitme ekranı geliyor. Evet, Android bye bye. <laughs> Aleykümselam abi. <laughs> Selamun aleyküm. Ay.
أو هلا، لقد تم اختراق هاتفك الخلوي بواسطة ستينغراي،
Evet, abinin dediklerinden çok şey anladık.
وتم نقل جميع بياناتك إلى ستينغراي، وهذا يعني أن لدينا بطاقة الائتمان الخاصة بك وكلمات المرور والموقع وصور أقاربك ومحتويات بطاقة
Heh bak, ana oyun burada. Siliyor. Okey'e bastı. Basıyor. Hala basıyor. Oyunu silmeye izin vermiyor.
الخاصة بك من بين أشياء أخرى. ثم سيتم ذلك. قم بتشغيل الصوت الذي يمثل المحطة الرقمية ستينغراي، حيث سنعيد إنتاج موقعه الرقمي.
Vay. Ama tabii ki de bu yalan bir video arkadaşlar. Ses artıyor. Bismillah.
من الاختراق.
Bu ne? Bir saniye abi, bunlar bana <laughs> telif koymak için yapmışlar bu videoyu.
Evet, hacker bize bir müzik dinletmek için bunları yaptı. <laughs> Harbiden fark ettiniz mi? Telefon dondu şu an. Müzik çalıyor sadece. Sesler oynuyor. Evet.
0, 7, 3, 9, 7, 8, 1, 3, 4, 8.
Android. <laughs> Max Android'in virüslere karşı dayanma gücü. Ya abi bunu iPhone'da yapsalar var ya, büyük rezillik olur valla. Müzik hala çalıyor. Gitti. Gitti müzik. Aha. Evet, eski telefonlarda sakın böyle bir şey denemeyin. Yoksa böyle zaman geçer. Ses ne? Tamam, video bu kadardı. <laughs> Evet arkadaşlar, valla ne desem, adamlar güzel video yapmışlar. İnandırıcı yani, inandırıcı diyelim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.